Ay gözlerim karıştı vallahi ha, bilgisayara bakmaktan. Biraz ara mı versem ne yapsam? Buldum buldum. Şu yeni açılan marketten aldım kahveyi içeyim. Ay bu ne böyle canım? Yoruldum Allah Allah. Ne iş bitiyor ne güç bitiyor. En iyisi şu Mirket'e gideyim de sorayım bakayım. Son icadını bitirmiş mi? Remzi ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Kahve de mis gibi kokuyor. Çok uygun fiyatlıydı. Acaba yeni açılıyor diye promosyon mu yapıyordu? Mirket, Mirket orada mısın? Aa, kahve mi içiyorsun? Ay mis gibi de koktu ha. Bana da var mı? Yapar mısın? Ay ben de ne alemim ha. Koskoca bilim hayvanından kahve istiyorum. Yok yok Mirket yok. Tamam teşekkür ederim. Kusura bakma boş bulundum bir anda. Aa ne olacak elime mi yapışır Kadriye, yapayım hemen istiyorsan. Aslında benim biraz acelem var Mirket. Mutfakta çalışmaktan çok yoruluyorum. Bulaşığıydı, doğramasıydı, pişirmesiydi, salatasıydı derken saatlerim orada geçiyor. Hani senin şu bir tane mutfak robotu icadın vardı. Onu bitirdin mi? Aslında bazı işlere rast gitmediği için depoya kaldırmıştım. Dur getireyim yanında beraber test edelim en iyisi Kadriye. Ay bekle bekle sıkıldım ayol. Ne zaman gelecek bu Mirket? Aklım da kahvede kaldı ha. Eve gidince kendime güzel sütlü köpüklü bir kahve yapacağım. Aa o da ne? Ay uf çok ağırmış be. Çeke çeke belim tutuldu vallahi ha. İşte geldik Kadriye. Bak mutfak robotum bu. Ama daha deneme aşamasında söylediğim gibi. Ay Mirket ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu bildiğin gardırop işte. Baksana iki tane kapısı var, iki tane de çekmecesi var. İşte asıl mesele de orada Kadriye. Eski bir gardırobı aldım, onu robota çevirdim. İlk önce şuradan tutuyorsun, kapaklarını açıyorsun. Buradan da açalım. Gördüğün gibi geniş bir içi var. Ve burada da iki tane çekmecesi var. Ay Mirket ya hiç böyle bir icat görmemiştim hayatımda. Nasıl çalışacak ki bu? İşte içerisine sebzeleri meyveleri koyacaksın mesela. Yağını tuzunu her şeyini yanına koyacaksın. Sana salata olarak sunum yapacak. Ondan sonra istediğin yemek malzemelerini ve tencereye koyacaksın. Pişmiş yemek olarak sunum gelecek. Yok artık. O kadar her şeyi değiştiriyorsa beni de değiştirsin bari. Dur dur içine gireceğim ben bunun. Burası da bayağı genişmiş yani. Kapat kapıları kapat kapat. Aa, ama Kadriye ben böyle bir şey hiç tasvip etmiyorum. Sonucunda neler olacak bilmiyorum doğrusu. Kapat diyorum. Hay Allah ya sıkıştım kaldım görüyor musun? Ama sonuçta bir mutfak robotu. Ne kadar değişiklik yapabilir ki? İyi tamam kapatıyorum o zaman. Bakalım hayırlısı inşallah. Peki çalıştırayım mı? Emin misin? Son kararım mı? Evet Mirket. Bak sorumluluk kabul etmiyorum ona göre ha. Bilgisayardan son emirleri veriyorum.
İşte gördün mü başıma gelenleri? Hay Allah ya, ne diyeceğim şimdi ben ailesine? Makine devrildi devrildi. Kadriye! İnanmıyorum. Bu, bu nasıl olabilir acaba şimdi? Bir, iki, üç. Bir tanesi dev, iki tanesi küçük Kadriye. Ama Mirket'in küçücük kalbi bunlara nasıl dayansın? Hayır. Ay, her yerim ağrımış. Bu ne böyle ayol? Sanki otobüs çarptı da devrildik gibi. İnanmıyorum. Şu anda aynaya mı bakıyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Ay, bu elime çarpan da ne? Oha! Burada da dev Kadriye var. Mirket, sen bize ne yaptın böyle? Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Benim emrimden çıkanı fena yaparım. Aa, sen de kimsin be? Ben yılların yılların Kadriyesiyim. İki tane çocuğum var. Sen de onların adını bile bilmiyorsun. Kopya Kadriye. Tamam efendim. Ne isterseniz onu yaparım. Siz hiç merak etmeyin. O ne ya öyle? Kadriyeler mi konuşuyor? Yani gördüklerimin hiçbirisi rüya değil miymiş? Ne? Dev Kadriye mi? Yanında da iki tane normal Kadriye mi? Mirket, hani bu alet salata yapacaktı, yemek yapacaktı. Üç tane Kadriye yaptı. Üstelik bir tanesi de dev gördüğün gibi. Emirler yağdırıp duruyor. Ne olacak peki şimdi? Hiç bilmiyorum Kadriye. Uzun süredir böyle büyük bir aksilikle hiç karşılaşmamıştım. En iyisi ben gideyim de biraz araştırma yapayım. Sen ortalığı idare et. Hadi görüşürüz. Eve gidelim eve. Yatıp dinleneceğim. Çok uykum var. Sanki çok uzaklardan gelmiş gibiyim. Beni takip edin. Hemen efendim. Hiç merak etmeyin. Aa, ciddi ciddi evin yolunu tuttular. Ben ne diyeceğim şimdi millete? Şaşıracaklar, kızacaklar. Hayır. İki saattir birinizden kahve bekliyorum, birinizden yemek bekliyorum. Ama sizde tık yok. Söylemiştim. Dediklerimi yapmazsanız haliniz kötü olur diye. Eyvah baba, annemin durumu çok vahim. Mirket amcayı arıyorum arıyorum, ulaşılamıyor diyor. Ne yapacağız peki şimdi? Bence sabret Şakir. Birazdan Mirket gelir. Çünkü olayın farkında. Siz ne konuşuyorsunuz orada bakayım? Aklımı karıştırmayın benim. Aa, bir dakika. Kırmızı bandı takmamışım. Remzi, bir şeyler yapsana. Durum kötüye gidiyor, görmüyor musun? Tamam Kadriye, sabret. O da ne? Baksana bir tane de ağızlarına bant taktı baba. Kıpraşmayın. Susun diyorum. Başımı ağrıttınız zaten. Remzi, çabuk olsana ya. Geldim geldim. Hii, durum sandığımdan da vahim olmuş. Nasıl bu hale geldiler böyle Remzi? Vallahi Mirket, dev Kadriye o kadar güçlü ki televizyon seyreder gibi seyrediyoruz. Allah'tan bizi bağlamadı değil mi Şakir? Meğerse ben icatları karıştırmışım Remzi. Kadriye'ye gösterdiğim mutfak robotu değilmiş. Çoğaltıcıymış. Ben anlamıştım zaten Mirket. Söylemiştim ya sana. Ama ben de içine girme demiştim Kadriye.
Bak arkamı dönmeye gelmiyor ha. Ne konuşuyorsunuz aranızda bakayım? Ee Mirket amca şimdi ne olacak? Merak etmeyin. Bu sefer de yanımda eksiltici getirdim. Kenara geçin şöyle kenara. İşte işte halloldu galiba. Anne! Kadriye içtiğim kahveyi çok beğenmiştin ya. Sana bir tane getirdim. Hemen yaparım anne sana, hiç merak etme. Ay yok yok istemem. Bir daha ne Mirket'in laboratuvarına giderim ne de oradan bir şey isterim. Tövbe tövbe. Mis gibi de korktu Mirket. Ben mi içsem acaba?